Arkadaşlar merhabalar. Bu derste konumuz da üslü ifadeler ve işlem önceliği konusu. beşinci sınıfın artık sonuna gelmek üzereyiz. Bundan sonraki konumuz örüntüler. Ondan sonraki de zaten olasılık gelecek ve bitecek konular. beşinci sınıftaki yaptığımız çalışmaların hepsinin belki sınavlarda aynısı geldi, belki çok benzerleri geldi. Artık anladınız bizim sistemimizi. Bu şekilde size çalışma sayfaları hazırlıyoruz, atıyoruz. Siz kendiniz online dersimiz nokta com. Bakın şimdiye kadarkilerin hepsi bu sitemize yüklendi. Oradan indirebilirsiniz. YouTube Kazım Ceylan kanalında abone olun ve oradan da takip edin. Hani bu çalışma sayfalarını siz kendiniz indirip kendiniz önce yapacaksınız. Sonra kontrol edeceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, işlem önceliği üslü ifadeler. Bir A dört kağıdını ortadan ikiye katlayıp keselim. Ve oluşan parçaları üste koyarak parçaları tekrar ortadan keselim. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle bir kağıdımız var. Bu kağıdımızı ortadan bu şekilde katladık ve şuradan kesiyorum. Diyoruz ki bakın bu işlemi üç defa yapalım ve her kesmede kaç kağıt oluştuğunu yazalım. Mesela bir defa kestiğimiz zaman bu şekilde iki tane kağıt oluştu değil mi? Birinci kes, bir tane kestiğimiz zaman iki tane kağıt oluştu. Sonra üst üste koyuyoruz. Tekrar kesiyoruz ortadan ikiye. Bakın iki kağıdı şu şekilde ortadan kesiyorum. Böyle yaptığımız zaman kaç tane kağıt oluştu? dört tane kağıt oluşuyor. Yani iki defa kestiğimiz zaman dört tane kağıt oluşuyor. Sonra yine bu dört tane kağıdı üst üste koyuyorum. Yine ortadan ikiye kesiyorum. Kaç tane kağıt oluşur o zaman? dört tane kağıdı. dört burada, dört burada. sekiz tane kağıt oluşuyor. Yani üç defa kestiğimiz zaman burada sekiz tane kağıt oluştu. sekiz tane kağıdı yine üst üste koyuyoruz. Sonra yine ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle düşünün. sekiz burada var, sekiz burada var. Toplam on altı tane kağıt. Yani dört defa kestiğimiz zaman on altı kağıt oluşacak. on altı kağıdı üst üste koyup da kestiğimiz zaman şöyle on altı, on altı da burada var. otuz iki tane. Yani beş defa kestiğimiz zaman otuz iki tane kağıt oluşacak. Her kesmede kaç kağıt oluştuğunu yazalım. Bakın şimdi mesela şu sekiz demek iki çarpı iki çarpı iki demektir. dört demek iki çarpı iki demektir. on altı demek iki çarpı iki çarpı iki demektir. Pardon, bir tane daha iki. Hani iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört kere dört on altı. otuz iki demek beş defa kestik ya. beş tane ikinin bir, iki, üç, dört, beş tane ikinin ya yazıp çarpılması demektir. Mesela şu ifadeye bakalım. Bunu inceleyelim. iki çarpı iki çarpı iki eşittir sekiz değil mi? Hani iki kere iki dört.
Buradan dört geliyor. dört kere iki sekiz. Yani iki çarpı iki çarpı iki eşittir sekiz. Şimdi ben şunu soruyor, söylüyorum burada. Burada kaç tane iki var? üç tane. elli tane iki olsa ne yapacağız? Hepsini tek tek yazacak mıyız bu şekilde? yüz tane iki olduğunu düşünelim. Hepsini tek tek yazacak mıyız? Hayır. Matematikte bu işlemi kısa yoldan göstermek var. üç tane iki var ya, iki üssü üç eşittir sekiz diye gösterilir. Yani şurada kaç tane iki olduğunu gösteren sayı budur. Bu sayı kaçsa, yani bu üst kuvvet kaçsa bu kadar şu sayıyı yazacaksınız, yanına yazıp çarpacaksınız. Bu ifadeye de üslü ifade deniyor. Şuradaki üç, ikinin üssüdür, kuvvetidir. Bu yazım şeklinde de matematikte üslü ifade deniyor. Kuralla ifade edecek olursak dedik. Budur bakın. bir, iki, üç. Bunu kısaca iki üssü üç yazıyorum. Sonuç sekizdir. O zaman siz söyleyin bakalım şimdi. beş üssü iki ne demektir? Bakın şu üs, şuradaki de tabandır. Tabanın kaç tane yazılıp çarpılacağını gösteriyor. iki tane şundan yazacaksın şuna. iki tane beş. Yani beş çarpı beş sonuç yirmi beş. Ya da on üssü üç. on üssü üç. Önce tabanı okuyoruz yani. on çarpı on çarpı on eşittir. Bakın on kere on yüz. yüz çarpı on bin demektir. Ya da yedi üssü iki. yedi ile iki çarpmayacaksınız. Yanlış anlamayın sakın ha. iki tane yedi demektir. yedi çarpı yedi sonuç kırk dokuz. Ya da ne diyelim? üç üssü üç. bir, iki, üç tane üçü çarpacaksınız. Sonuç yirmi yedidir. Üslü ifadenin özelliği budur. Kuvvet, burada kuvvet kaçsa, üs veya kuvvet denir buna. Kuvvet kaçsa şu tabanı o kadar yan yana yazıp çarpacaksınız demektir. ikiye üs veya kuvvet deniyor. Şuradaki üçe de taban deniyor. Okunuşu da üç üssü iki ya da üçün ikinci kuvveti. İkinci kuvveti. Hani şeydi ya, şuna kuvvet demiştik ya, veya üçün ikinci kuvveti. Bir sayının yan yana iki defa yazıp çarpılması o sayının karesi bulunmuş oluyor. Yani ha bir de şöyle bir şey var. Eğer iki ise, kuvvet iki ise buna özel bir ismi var. üçün karesi deniyor. Kuvvet üç olursa üçün küpü diyeceğiz onda. Yani şu anda ikinci kuvvet üçün karesi, üçüncü kuvvet de üçün küpü olacak. altı üssü iki gibi ifadelere de matematikte üslü ifadeler deniyor. Üslü ifadeler bundan sonra sürekli her yıl karşınıza çıkacak. Yani üslü ifadeler gördük, tamam bitti. Hayır. Şu anda siz beşinci sınıftayken ikinci ve üçüncü kuvveti görüyorsunuz. Ama altıncı sınıfta, yedinci sınıftayken daha büyük kuvvetleri de göreceksiniz.
Özel durumlar. Okunuşundan bahsediyorum. Nasıl okuyorduk bunu? üç üssü iki veya üçün ikinci kuvveti diye okuyoruz. Kuvveti veya dediğimiz gibi üçün karesi dediğimiz zaman da aynı anlama geliyor. üçün karesi dedikleri zaman öğretmeniniz size üç üssü iki olduğunu bilmek zorundasınız. Şöyle bir kuvvette üç üssü üç varsa o zaman da üç üssü üç veya üçün üçüncü kuvveti diye okuyacaksınız. ikide ve üçte özel isimler var. üç olduğu zaman da üçün küpü diye okuyacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Ama burada böyle bir durum yok. Burada sadece üç üssü dört diye okursunuz veya üçün dördüncü kuvveti. Dördüncü kuvveti. Başka özel bir isim yok yani. Şu şekilde üçün karesi veya üçün küpü diye isim sadece ikinci kuvvette ve üçüncü kuvvette var. Burada üç üssü beş diyeceksiniz. Üssü beş veya üçün beşinci kuvveti veya buraya üç üssü altı diyeceksiniz ya da üçün altıncı kuvveti diyeceksiniz. Bu kadar. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulalım. üç üssü üç dediğimiz zaman ne demekmiş? bir, iki, üç tane üçü yazacaksınız yan yana. üç kere üç dokuz çarpı üç. Bakın şuradan dokuz geliyor. dokuz çarpı üç yirmi yedidir sonuç. Buradaki yirmi yediye ifadenin değeri denir. Yani üslü ifadenin üç üzeri üç eşittir yirmi yedi çıktı ya. Buna kuvvet, buna taban, şuraya da değer deniyor. Değerini hesaplandığı zaman sonucunu bulun demek istiyor yani. Sonra beş üssü üç demek beş çarpı beş çarpı beş demektir. iki tane beşin çarpımı yirmi beş çarpı beş sonuç yüz, yüz yirmi beş. sekiz üssü iki dediğimiz zaman sekiz çarpı sekiz. iki tane sekizi yan yana çarpacaksınız. sekiz üssü iki dediğimiz zaman direkt öğrencilerimiz on altı diyor. Hayır. iki tane sekizi yan yana çarp. sekiz kere sekiz altmış dört. yirmi üssü iki demek yirmi çarpı yirmi demektir. Bu gibi sayılarda çarpma yapmak için şu iki ile ikiyi çarparım. iki kere iki dört. Arkasında iki sıfır. dört yüz yani cevabımız. Bu gibi durumlarda size bakın işlem kolaylığı için bazı küçük kısa ipuçları da gösteriyoruz. Bunlar sizin işlem hızınızın artmasını sağlar. İşlem hatası yapmanızı ihtimalini azaltır. Sonra birin kuvvetleri. bir üzeri bir alırsam birdir. bir üzeri iki alırsam bir çarpı birden yine birdir. bir üzeri üç alsam bir çarpı bir çarpı bir eşittir birdir. bir üzeri yüz de olsa sonuç birdir. Unutmayın. Yani birin bütün kuvvetleri bir eşittir. Sıfırın kuvvetleri sıfır üzeri bir sıfırdır. sıfır üzeri iki olduğu zaman sıfır çarpı sıfırdan sıfırdır. sıfır üzeri üç olduğu zaman yine sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır eşittir sıfırdır.
sıfır üzeri yüz de olsa sonuç sıfırdır. Dikkat edin bakın. onun kuvvetleri on üssü bir bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Tamam mı? Yani bir tane on. on. on üssü iki olursa on çarpı on eşittir yüz. Dikkat edin. on üssü ikinin değerinde iki tane sıfır var. on üssü üç olursa on çarpı on çarpı on sonuç bin. Bakın on üssü üçün sonunda şurada üç tane sıfır var. E o zaman on üssü dört olsaydı eğer dört tane sıfır yani on bin olacaktı. Tekrar söyleyelim. Bütün sayıların birinci kuvvetleri kendisine eşittir. beş üssü bir eşittir beş, yedi üssü bir eşittir yedidir bak. on üssü bir on, yüz üssü bir yüz, A üssü bir A'dır yani. Bir tane A, bir tane beş, beş demektir. O yüzden bir, bir sayının birinci kuvveti kendisi eşittir. Aşağıdaki işlemleri yaparak sonucunu bulalım. Bu gibi işlemlerde dört üssü iki ile üç üssü üç falan toplamak zor. Önce değerini bulmanız gerekiyor. İsterseniz farklı bir yerde şunların değerini bulursunuz. Sonra getirir buraya yazarsınız. İsterseniz işlem üzerinde yapabilirsiniz. Fark etmez. Mesela şurada bulalım hadi. dört üzeri iki eşittir dört çarpı dört eşittir on altı. üç üzeri üç eşittir üç çarpı üç çarpı üç yani yirmi yedi. beş üssü iki demek beş kere beş yirmi beş demektir. Sonra bunları getirip şurada yerine yazalım. dört üssü iki on altı dedik. Artı üç üssü üç yirmi yedi dedik. Eksi beş üssü iki de yirmi beştir. on altıya yirmi yedi toplarsam on, otuz, otuz yedi, kırk üç mü yapıyor? kırk üçten yirmi beş çıkaracaksınız. kırk üçten yirmi çıkarsam yirmi üç, on sekiz herhalde değil mi? İşlem hatası yapmayın. Dikkat edin. on üssü üç, on üssü iki, on üssü bir. Tekrar yapalım. on üssü üç demek bin demektir. on üssü iki demek yüz demektir. bir üzeri üç de bir. Hani birin bütün kuvvetleri bir eşitti ya. on üssü üç binmiş. Artı yüz eksi bir. bin ile yüzü toplarsak bin yüz eksi bir cevabımız bin doksan dokuz. Bunların hepsini siz önce yapacaksınız. Sonra kontrol edeceksiniz bizim benimle birlikte. Tamam mı? Bu şeyi dikkat edin bu duruma. Aşağıda işlem önceliği. İşlem önceliği dediğim zaman da karışık olarak verilmişse önce hangi işlemi yapacaksınız? Onu söylemeye çalışıyoruz. Burada onu anlatmaya çalışıyoruz. Aşağıda aynı işlem iki farklı şekilde yapılıyor. Sizce hangi işlem doğrudur? Bakalım. Birinci işlem altı üssü iki artı otuz altı bölü iki çarpı üç. altı üssü iki artı otuz altı bölü iki çarpı üç. Yani aynı işlem. Bakıyorum altı üssü ikinin değerini bulmuş önce. Şurada.
Sonra yetmiş iki yapmış. Ne yapmış? Ha, burada otuz altı otuz altı toplamış. yetmiş iki olmuş. yetmiş ikiyi ikiye bölmüş. otuz altı çarpı üç yüz sekiz demiş. Burada da bakıyorum. Önce altı üstü ikiyi bulmuş. Sonra bu otuz altı yerinde duruyor. otuz altıyı ikiye bölmüş. on sekiz yapmış. Yani burada önce otuz altı otuz altıyı topladı. Burada otuz altıyı ikiye böldü. on sekiz oldu. Sonra on sekizde üçü çarpmış. elli dört yapmış. otuz altıda da elli dört toplanınca doksan yapmış. Sizce hangisi doğru? Yani önce buradaki toplama mı yapmamız gerekiyor? Önce buradaki bölmeyi mi yapmalı? Hangisi doğru? Burada siz kendiniz bir şey cevap verin. Şuradaki ikinci işlem doğrudur. Önce bölme yapmak zorundasınız. Önce bölme ve çarpma varsa onlar yapılır. Sonra toplama ve çıkarma yapılır. Toplama çıkarma sonra bırakılır. Bu işlem hangi işlem doğrudur? Ya da bu işlem başka bir şekilde mi olacak diye sormuşum. Hayır, bu işlem ikinci işlem gibi olacak. Yani önce şurayı yapmak zorundasınız. Parantezle, parantezlerle verilmediyse eğer. Parantez varsa önce parantezini yapacaksınız. Tamam. Parantez içinde de hem bölme varsa hem toplama varsa önce bölme yapmak zorundasınız. Yani karışık olarak verilmişse işlem önceliği önemlidir. Yoksa yanlış yaparsınız işlemlerini. Sonuçlar yanlış çıkar. Neymiş bakalım? Birden çok işlemin olduğu durumlarda üslü ifadenin değeri bulunur. Üslü ifadenin değeri bulunur. Önce tabii üslü ifadenin değerini bulacaksınız. Sonra parantez içindeki işlem yapılır. Tamam. Çarpma ve bölme işlemleri varsa yapılır. Bakın sırayla gidiyorsunuz. Çarpma ve bölme işlemi yapılır. İki işlem ard arda varsa soldan sağa doğru sırayla yapılır. Toplama ve çıkarma en son yapılacakmış. Yani sırayla birinci işlem, ikinci işlem, üçüncü, dördüncü işlem öyle düşünün bakın. En son toplama ve çıkarma yapacaksınız. Yani tekrar bu işlemi tekrar yapalım. Önce üslü ifadenin değerini bulacaksınız. altı üslü iki kaçtır? altı üslü iki eşittir altı çarpı altıdan otuz altı. Artı otuz altı bölü iki çarpı üç. Önce burada bölmeyi, normalde bölme ve çarpmanın işlem önceliği aynıdır. Aynı önceliğe sahiptir. Fakat burada soldan sağa doğru gideceksiniz. İkisi de varsa eğer. Yani önce burayı yapmak zorundasınız. otuz altı artı otuz altı ikiye bölürsem otuz altı bölü iki. üçün içinde iki, bir kere bir kere iki, iki çıkardım. bir. on altının içinde iki, sekiz kere sekiz kere on altı çift sıfır. Yani on sekiz çarpı üç. Şimdi burada on sekiz ile otuz altıyı toplayamazsınız. Önce çarpma yapmak zorundasınız. otuz altı artı elli dört yapıyor. En son toplama yapacaksınız. seksen doksandır cevabımız.
Aşağıdaki işlemlerde şimdi burada ama şey var, yani parantez var. Parantez varsa eğer zaten sorun yok. Parantez bize yol gösterir. Önce parantez için yapmak zorundayız şurayı. otuz sekizden on iki çıkarsa kaç kalır? otuz sekizden on çıkarsa yirmi sekiz. iki daha çıktım yirmi altı. yirmi altı bölü iki artı on. Şimdi burada siz önce toplama yapamazsınız. Önce bölmeyi yapmak zorundasınız. yirmi altıyı ikiye bölersem on üç artı on sonuç yirmi üçtür. Burada da önce parantez için yapacağız ama dört üstü üç var, iki üstü üç var. dört üstü üçten iki üstü üç çıkarsa iki üstü üç kalmaz. Yani ne yapmamız gerekiyor? Önce üslü ifadenin değerini bulmamız gerekiyor. dört üstü üç demek dört çarpı dört çarpı dört yani altmış dört. on altı çarpı dört altmış dört. iki üstü üç demek iki çarpı iki çarpı iki eşittir sekiz demektir. Önce bu değerleri burada yazacaksınız. Eşittir diyorum. altmış dört eksi sekiz bölü altı çarpı on. Önce altmış dörtten sekiz çıkaracaksınız. altmış dörtten sekiz çıkarsa elli altı bölü altı çarpı on. Sonra elli altıyı altıya bölürsem yirmi sekiz bölü üç. Ama bölünmüyor bu. Yani şöyle kalsın, tamam mı? Şöyle yapalım. elli altı bölü altı çarpı on. Şöyle ikiye bölsem sadeleştirir, hani kesirleri sadeleştirmeyi biliyorsunuz ya. elli altıyı ikiye böldüm ne yapar? Ee, yirmi sekiz bölü altıyı da ikiye böldüm üç çarpı on. Tamam, bu şekilde kalsın, tamam mı? Bundan sonrası yok. yirmi sekiz üçe bölünmüyor. Şu sayıyı değiştirsem belki olur ama değiştirmeyelim artık. Bu şekilde kalsın hadi. Ee, geçtik. Sonra işlem önceliğine önce hangi işlemi yapacaksınız? Ona dikkat edeceksiniz yani burada. Önce parantez içindeki üslü ifadeler. dört üstü iki artık yapmanız lazım. dört kere dört on altı. Eksi iki üstü üç sekizdir. Bölü iki üstü üç sekiz. Eksi altı üstü bir de altıdır. Değil mi? altının birinci kuvveti altı. iki üstü üç sekiz. iki üstü üç sekiz. dört üstü iki on altı. on altıdan sekiz çıktı. sekiz bölü sekizden altı çıktı. iki. sekizi ikiye bölürsem cevabımız dörttür. Sonra parantez içinde de karışık işlemler olabilir bu şekilde. Önce çarpmayı yapmak zorundasınız bakın. Yani kırk beş yerinde duruyor. beş kere üç on beş eksi on beş artı on bölü iki. kırk beşten on beş çıkarsa otuz artı on bölü iki. otuz onu topladım. kırk bölü iki cevabımız yirmidir.
Sonraki sorumuz karışık toplama var, çıkarma var. Toplama var sadece ve üslü ifade var. O zaman üslü ifadenin değerini bulacaksınız. on artı üç üssü üç, şimdi artık öğrendiniz yirmi yedi. Artı beş üssü iki demek yirmi beş demektir. Artı on bir. Şu ikisini toplayalım. otuz yedi mi yaptı? otuz yedi artı bu ikisini toplayalım. otuz altı. yirmi beş, on bir, otuz altı. otuz yedi, otuz altı toplarsam altmış, yetmiş üç. Böyle bir durumda tekrar söyleyelim. Önce üslü ifade yapmak zorundasınız. Ama şöyleyse mesela on çarpı iki bölü beş. Önce ikiyi beşe bölmeye çalışmayın. Bu şekilde hem çarpma hem bölme ard arda karışık verilmişse bu şekilde soldan sağa doğru gitmek zorundasınız. Parantez yoksa eğer. Yani on ile ikiyi çarptım yirmi bölü beş eşittir dörttür. Ama on üssü iki çarpı iki bölü beş. Önce şuranın değerini bulmak zorundasınız. yüz çarpı iki bölü beş. yüzde iki çarptım iki yüz bölü beş yani kırktır. Önce hangi işlemi yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. İşlem önceliğinde sıralamayı yanlış yaparsanız sonuçlar yanlış çıkar. O yüzden dikkat edeceksiniz. Hani notlar kısmında verdik ya, verdik ya. Bunlar da siz bir yere yazın mutlaka bakın. Şurada verdik ya. Birinci sırada üslü ifadenin değeri bulunur. İkinci parantez içindeki işlemler yapılır. Üçüncüsü çarpma ve bölme işlemleri yapılır. İki işlem ard arda varsa soldan sağa doğru gidilir. En son toplama ve çıkarma yapılır. Bunu bir yere yazın mutlaka. Not alın. Tekrar söyleyelim. Bundan sonraki konumuz ne olacaktı? Örüntüler olacak. Ee, yine orada da güzel sorular hazırlamaya çalışacağız. Sonra da zaten olasılıkla bitireceğiz. Yeni konularda görüşmek üzere. Bay bay.